Düşen de damlalar al yanaklara. Gönül yaran mı? Ezel öncesi var. İç çekip bakındıkça uzaklara, yağmura nazire gözyaşın mı var? Gitmek mi uzaktaki yakınlığa, sonsuzluk içindeki yolculuğa? Susmak mı yürekteki susuzluğa? Lal olup gam yükünü çekmek mi var? Acılara kulakları tıkamak mı? Yarenlere derunide küsmek mi? Yıldızlı gecelere yaslanmak mı? Temmuz sıcağında üşümek mi var? Özlemin hangisi? Kendi kendisi, dalgası içinde vurgun kendisi, yaranın kabuğu, mercan kendisi, la mekanı mekanlık yapmak mı var? Meçhule, bilinmezdeki yerlere, sığınmak mı yaralı yüreklere? Yusuf gibi düçarsın çilelere, yol aşkını azapla yaşamak mı var? Hasretin adı ne? Söyle hangisi? Sümbül kokusuna banmış kendisi. Şakıyan bülbülün gülden sancısı, çilehane çilesi çekmek mi var? Derince uykuların rem halinde, hülyaların en güzel hal halinde, derelerin taşkın, coşkun halinde, kelebek uykudan uyanmak mı var? Sisler ile silikleşmiş yüzlerin, buğday başaklarında el izlerin, gezdiğin yerlerde ayak izlerin, izlerinden izini sürmek mi var? Ayrılıklar dikenli bir kevendir. Aylar hazandaysa yaprak gazeldir. Haşr ile neşr olan beden yıldızdır. Yıldız tozunda yıldızlaşmak mı var?
Gün olur, yanım sonsuza düşer. Sin sinem üstünde açar çiçekler. Gözlerim açık, gelişini gözler. Özlemi yad elde, yad etmek mi var? Özlemi yad elde, yad etmek mi var? Şiir Mustafa Koçoğlu. Seslendiren Ahmet Ormancı.